Satır kıyması kaça? Kilo sorduğunuza göre mükellef sofra kuran bir ağasınız. Kilosu 250 akçe. Çok değil mi? Bizim yapacak bir şeyimiz yok. 50 gram mı? Kaça olur? 50 gram etten ne olur bir? Anlaşılan dışarıdan, mı? köylerden falan geldi. Nereden geldiysen oraya geri dön. Fakirin kursa et görse bayram edecek vaziyette. Sen de bu fiyata satma. Ucuza satarsam bir daha et sattırmazlar bana. Sarayım mı 50 gram? 50 gramı da alacak güç yok bizde. Beyim gel bak ben sana şöyle yarım kilo sarayım. 25 akçe olur. Bir çiftlikte bey var. Et fiyatlarını eşitmiş. Bana gönderiyor. Et almaya gücü yetmeyen kişilere de sat diyor. Lonca reisi diyorsa asaplık yapamam. Al bu keseyi var Yoksullara et dağıt. Sana ucuza vermen için kim et veriyorsa beni bulsun. Sen kimsin mübarek? Kızır mısın? Nerede bulacağım ben seni? Sarayda.